Tadıyla için hayatı, soğutmadan sevgileri, soğutmadan sevdaları, soğutmadan dostlukları, yaşayın doyasıya, seviyorsanız koşun ardından. Beş dakika bile zaman yok, kırmadan, incitmeden sevin insanı. Kırmaya zaman yok, çayınız bardakta soğumadan, için çayınızı, zaman geçiyor, yaşamak yüreklere zarar. Öyle dostluklar kurun ki samimiyeti buharı üstünde tüten çay kadar sıcak, sohbeti şeker kadar tatlı olsun. Çayı közde, sevgiyi gözde, tebessümü yüzde, adamlığı özde, mutluluğu azda arayın.